Afyonkarahisar'ın en güzel kafelerinden birindeyiz. T D V Kitap Kafe. Burada yanımızda Orhan Bey var. Orhan Bey bize hem, e, bu kitap kafe hakkında bilgiler verecek, hem de burada neler yapabiliriz bunlar hakkında bizi bilgilendirecek. Evet Orhan Bey, merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkür ederim. İyiyim. Sizler nasılsınız?
Ben deyim, çok teşekkür ederim. T D V Kitap e, Kafe'den biraz bahsedelim. Burası nasıl bir yer? Neler yapabilir buraya gelenler?
T D V Kitap Kafe'de on beş bin çeşitin üzerinde kitabımız var. E, binin üzerinde yayıncıyla anlaşmamız var. Kitaplar isterlerse sipariş edebilirler, gelebilirler. Kitapları sipariş etmenin ötesinde burada ders çalışma olanağı sağlıyoruz öğrencilere. E, bu olanaklar içerisinde de fiyatlarımız gayet makul. Yani piyasanın çok altında fiyatlar sunduğumuzu söyleyebilirim. İnsanlar e, kitapları internetten de alabilirler, başka yerden de alabilirler. Fakat burada kitap severlerin bir araya gelmesi için bir e, ortam oluşturduk. Yani bu bir sinerji yaratıyor. Aynı kitaptan hoşlanan insanlar burada gelip sohbet edebiliyorlar, çayını içebiliyorlar, kahvesini içebiliyorlar ve kitapları karıştırabiliyorlar burada. Ee, öğrencilerimiz burada öncelikle vize final zamanlarında çok yoğun bir ilgiyle karşılaşıyoruz. Oturacak yer bulamıyoruz. Ee, birçok kişiyi mecburen geri çeviriyoruz. Ee, genelde çok olumlu dönüşler alıyor. Yani kitabını karıştırırken çayını kahvesini de içebildiği nezih bir ortam bence Afyon için çok gerekli bir mekan. Ee, bu tür girişimlerin artmasını bekliyoruz yani biz de.
Afyonkarahisar Valiliği'nin öncülüğünde e, gerçekleşen e, bir proje aslında bu T D V e, Kitap Kafe. E, bu konuda da sizden bilgi almak istiyorum. Nasıl e, ilerledi bu proje?
Şimdi önceki valimiz Sayın Gökmen Çiçek Bey'in e, girişimiyle başladı. E, bura, buranın mekanı bir hayırsever tarafından bağışlandı. Bu bağış sonucunda e, Türkiye Diyanet Vakfı'na bağlı bir işletme olarak, T D V Kitap Yayın İşletmesi olarak burası işletiliyor. E, burada maksimum kar değil, minimum kar e, ve mümkün olduğunca e, diğer insanlara burada e, Bir hizmet vermeyi düşünüyoruz. E, dediğim gibi fiyatlarımız gayet makul. İnsanların rahatlıkla gelebileceği bir yer. Yani e, gelip aşağıda derslerini çalışıyorlar. Toplu ders çalışma alanlarımız var, hocalarımız var zaten. Orada gelip televizyon ekranlarımız var. Sunumlar da yapılabiliyor. Hatta bazı yüksek lisans öğrencileri gelip burada hocalarıyla beraber yüksek lisans derslerini de burada yapıyorlar.
Ne güzel.
Yani onlara böyle bir ortam sunmuş olmaktan dolayı da çok mutluyuz.
Burada sadece e, gençlere e, özel e, bir yer değil aslında burası benim gördüğüm. Çünkü e, alt tarafta çocuklara özel de bir mekan e, yapılmış. E, aile de gelebilir mi buraya?
Şöyle, tabii ki e, ailelerin de rahatlıkla gelip oturup vakit geçirebilecekleri bir yer.
Gençten ziyade.
Tabii ki öğrenci mahallesi olması sebebiyle genelde öğrenciler rağbet gösteriyor. Aileler genelde hafta sonları geliyor. Çocukları için kitap alışverişi yapıyorlar. Genelde onlar e, aile ve çocuk kitapları üzerine. Hatta onlar için özel köşemiz de var. Aşağıda gördünüz zaten.
Hı hı. Evet.
Geliyorlar, çocuklar da kitapları karıştırıyor. Aileler de onlara yardımcı oluyor ve çocuklar o yaşlarda bir kitap sevgisini kazanması yönünde bir adım atmış oluyoruz.
Hediyelik eşyalar da e, satılıyor. Aslında kitap, dergi e, den ziyade hediyelik eşyalar da satılıyor. Çok amaçlı bir yer değil mi burası?
Evet, buranın kırtasiye fonksiyonu da var. Yani e, öğrenciler geldikleri zaman kalemlerini, kağıtlarını, defterlerini alabiliyorlar.
Hı hı.
Ajandalarını alabiliyorlar. Hediyelik Kur'an-ı Kerimlerimiz var, e, hediyelik e, ahşap e, sanat ürünlerimiz var.
Evet.
E, bunlardan da faydalanabiliyor. Yani burası sadece girip bir kafe gibi oturup çayımızı kahvemizi çıkıp gidecekleri bir yer değil, vakit geçirebilecekleri bir yer. Genelde burayı öğrencilerimiz de şu şekilde görüyor. Bir yaşam alanı olarak kabul ediyorlar.
Evet.
Yani okulundan çıktıktan sonra vakit geçirmeye T D V'ye gidelim diyorlar.
Hı hı.
Genelde geliyorlar ve burada vakit geçiriyorlar. Ee, neredeyse onlar için bir yaşam parçası, yani yaşam alanı olarak kullanılabiliyor burası.
Evet, gerçekten e, oturma alanları, e, çay kahve alanları, kitap okuma alanları, ders çalışma alanlarıyla gerçekten Afyonkarahisar'ın büyük bir değeri aslında burası.
Evet.
E, bize vaktinizi ayırdınız, anlattınız, burayı tanıttınız. Size çok teşekkür ediyorum Arhan, Orhan Bey.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Bugün T D V Kitap Kafe'deydik. Orhan Bey ile güzel bir sohbet gerçekleştirdik. Kafenin tanıtımı da bize çok yardımcı oldu. Kendisine çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Bizimle kalın, Afyon Post'ta kalın.
Evet, bugün T D V Kitap Evi'ndeyiz. Ee, burada iki tane arkadaşımızla beraberiz. Burada vakit geçirmek nasıl?
Keyifli, kütüphaneden ziyade e, arkadaşlarla hem sohbet edebileceğin hem de ders çalışabileceğin bir ortam. Güzel, keyifli oluyor.
Arkadaşlarınla mı geliyorsun yoksa tek başına ders çalışmaya da geliyor musun buraya?
Ya genelde arkadaşlarımla geliyorum ama tek başıma geldiğimde oluyor. Yani kütüphanede e, kafeyle uzak kütüphane. Git gel sıkıntı oluyor sıcakta soğukta. Burası öyle değil. Hem daha uygun oluyor hem daha keyifli. Ders çalışması daha rahat. Burayı tercih ediyorum.
Sen beğeniyorsun yani.
Aynen öyle.
Peki ya sen nasıl buluyorsun burada vakit geçirmeyi?
Yani benim için de keyifli vakit geçirmesi. Güzel yani buradaki ilişkiler de güzel. Çalışanlarla işte kafede bulunan insanlarla.
Hı hı.
Güzel oluyor yani.
Sadece ders çalışmaya mı geliyorsunuz yoksa vakit geçirmek için de geldiğiniz oluyor mu?
Oluyor. İşte kitap okumak için geliyoruz. Kütüphaneden daha güzel oluyor. Daha eğlenceli. Başkalar, başka insanlarla sohbet de edebiliyoruz.
O halde e, yani bir hafta sonunu ya da bir boş zaman değerlendirme noktasında gayet e, güzel bir yer.
Evet, gayet ideal.
Güzel. Evet. <laughs>
Vakit geçirmek için gayet ideal.
Çok teşekkür ediyorum sizlere.
Rica ederim.
Çok sağ olun.